Arkadaşlar merhaba, Tarihce YouTube kanalına hoş geldiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Dün akşam ikinci bölümü oynayan Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğa ile Fatih arasında yakınlaşma sonrası sosyal platformlarda ya da YouTube'da inanılmaz derecede Sıla Türkoğlu'nu linç eden, aşağılayan, suçlayan yorumlar ve videolar gördüm. Bunlara anlam vermiş değilim. Özellikle kızgın olduğum bir nokta, aylardır hatta yıllardır Sıla Türkoğlu üzerinden haber yaparak, video yaparak para kazanan insanların Sıla Türkoğlu'nu suçlayıcı şekilde hedef göstererek yaptığı videoları da esefle kınıyorum. Sıla Türkoğlu hepimizin bildiği gibi oyuncu ve belli bir karakteri canlandırıyor. Bu karakterin de rolü icabı yapması gereken neyse onları yapıyor. Bunlar gayet normal değil mi? Sıla Türkoğlu'nun önce oyuncu olduğunu unutmamak gerekiyor. Bazı insanlar inanılmaz şekilde yorumlar yapıyorlar. Sıla Türkoğlu'yu sevdiklerini söylüyorlar ve iftiraların bini bin para. Peki Sıla Türkoğlu Emanet dizisinde Seher karakterini oynarken namusu üzerinden üç kere hikaye yazıldı. Aldatmakla suçlanıldı. O zaman neden bu ayaklanma olmadı? O zaman neden karşı tarafa bir iftira, bir karalama olmadı? Neden bazı YouTube kanalları yapımcıyı, diziyi hedef göstererek yorum, videolar yapmadı? Bazı insanlar gerçekten arkasında durarak, objektif olarak bakarak Sıla'yı gerçekten seven insanları tenzih ediyorum. Bu art niyetli insanları gerçekten ikiyüzlülüklerinden bıktım, sıkıldım. Gerçekten yeter artık, yazıklar olsun diyorum. Bu insanın oyuncu olduğunu eğer bilmiyorsanız bu YouTube'da video yapmayın. Objektif olamayacaksanız YouTube'da video yapmayın. İnsanların karşısına yıllardır üzerinden para kazandığınız insanı hedef olarak koyacaksanız video yapmayın. Yazıklar olsun diyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.